bağımsız sinemadaki arkadaşlarımız suratına da söyledim. Neden bu kadar ön yargılısınız? Sen öyle bir iş getirsin ki işine güvenirsin. Ben yapıyorum. Ben Prince dizisine de kendim girerim. Ben mesaj attım ve gerçekten. Merhaba arkadaşlar yepyeni yeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beder Giyer öğle bir keçir zaman ki Kurt Seyit Şura Sevda Alobora dizlərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kiralık Kaşıkta oyuncunun məslik həyatında adətən bir dönümçü oldu. Sanqo Romantik Komedi ilə qazandığı ünün fərqli bir türü dizidə davam etdirmə qərarı aldı. BluTV-də çəkilən Türkiyənin ilk vampir disidə yaşamayanlarda Kerem Bürsin Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı. Need a cup of blend? That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time. Yeah, move fast and climb. A new class divine. Yeah, true passion shines and I'm.